Gelecek nesillere iyi bir çevre bırakmak için yeşil alanları koruyup çoğaltmak gerekir. Bilinçsizce sağa sola attığımız plastik ürünlerin doğada 400 yıl kadar çürümeden kalabildiğini söylersek, karşı karşıya kaldığımız tehlikenin boyutlarını biraz olsun anlayabiliriz. Çevrenin kirlenmesini önlemek için üzerimize düşen görevleri mutlaka yapmalıyız. Denizler, göller, nehirler, insan ve hayvan atıkları ile kirletilmemeli. Kirli hava, solunuma elverişsiz havadır. Kirli hava, solunum yolları hastalıklarını artırır. Hava kirliliği ölümlere bile sebep olur. Unutmayalım, biz doğayı korudukça doğa da bizi korur. Yerlere çöp atmayalım. Atanları uyaralım. Bir fidanı toprakla buluşturmak, büyüyüp yeşermesini sağlamak, kendimiz ve çocuklarımızın geleceği için yapmamız gereken en önemli görevlerden biridir. Doğa, bekçi ile değil, sevgiyle korunur. Unutmayalım, kaynakların tükenmesini önlemek ve atık çöp miktarını azaltmak bizim elimizde. Geleceğini düşünen, geri dönüştürendir. Yarının doğası bugünden yaratılır. Dünyamıza, geleceğimize, evrendeki tek evimize sahip çıkalım. Gidecek, kalacak, yaşayacak başka yerimiz var mı? Söylesenize.